Merhaba, bu videonun konusu Harry Potter filmlerinin sıçtığı, bazen de sıvadığı yerler. Çevrenizde mutlaka abi Harry Potter'ı kitaplardan okusanız ya filmler çok kötü falan diye gezen sinir bozucu tipler vardır. Ben de onlardan birisiyim ama bunun gerçekten çok haklı sebepleri var. Bu videonun konusu da tam olarak bu. Size laflar hazırladım. Öncelikle kronolojik olarak başa gidersek hikayemiz Voldemort'un Harry'i öldürmeye çalışıp başarısız olduğu geceye dayanıyor. Voldemort neden Harry'nin peşine düşüyor? Çünkü ortada bir kehanet vardı. Bu kehanete göre Voldemort'la üç kez karşılaşmış ve kaçmaya başarabilmiş bir anne ve babanın Temmuz'un sonunda doğan çocuğu Voldemort'un sonunu getirecekti. Peki size bu kehanetin sadece Harry'i değil Neville Longbottom'u da ilgilendirdiğini söylesem? Neville'in annesi ve babası da Zümrüt Anka yoldaşlığındaydı ve onlar da Voldemort'la üç kez karşılaşmış ve ucu ucuna kaçmayı başarabilmişti. Aynı zamanda Neville de Temmuz'un sonunda doğmuştu. Peki Voldemort neden Harry'nin peşine düştü, Neville'in peşine düşmedi? Bunun sebebi Voldemort'un safkan takıntısı. Neville safkan bir aileden geliyordu ama Harry yarım kandı. Yani Voldemort'un bu takıntısı olmasaydı Neville'in peşinden gidebilirdi. Belki Neville'i öldürmekle başarılı bile olabilirdi. Ya da Neville'le Harry'nin çok daha farklı hayatları olabilirdi. Bizim okuyacağımız hikaye tamamen değişebilirdi. Kitabın ismi Neville Longbottom ve Felsefe Taşı olabilirdi. Bunu asla bilemeyeceğiz. Yani bir şey söyleyeyim mi? Şu Cursed Child'ı falan yazacaklarını böyle bir hikaye yazsalardı çok daha başarılı olabilirdi bence. Voldemort demişken Voldemort'un hikayesiyle ve geçmişiyle ilgili filmlerde çok büyük eksiklikler ve boşluklar vardı. Ya aslında her hikayeyle ilgili boşluk vardı da yani Voldemort'un hikayesinin atlanacağını hiç düşünmemiştim. Baş kötü, onunla karşı savaşıyorsun ve onun hakkında bir şeyler bilmen gerekiyor neden bu hale geldiğiyle ilgili. Özellikle altıncı kitap Voldemort'un tarihi açısından büyük bir hazineydi ama filmlerde bunu bir romantik komediye çevirmeyi tercih etmişler. Voldemort'un en çok korktuğu şey ölümdü, ölümlülüktü. O yüzden zaten hortkulukları oluşturuyor. Ama Voldemort'un filmlerdeki ölümü Voldemort'un korktuğu ölüm değildi. Cesedinin yere düştüğünü görmeliydik. Orada öylece yatmalıydı. Voldemort'un en büyük korkusunun gerçekleştiğini görmeliydik. Yani bebeğim sen bir havai fişeksin gibi bir ölüm bence hiç mantıklı değildi.
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to fly?
Voldemort'tan sonra serinin en ağır toplarından biri olan Dumbledore'a geçersek eğer, Dumbledore'un zaten karakterinin tamamen yanlış yansıtıldığını düşünüyorum filmlerde. Ama biraz geçmişinden ve onun hikayesinden bahsedersek, Dumbledore'un geçmişinde de epey karanlık olaylar vardı. Dumbledore Grindelwald'la arkadaştı. Bundan sanırım filmde bahsediliyor. Yani ben kitapları okuduğum için filmleri izlerken de her şeyi bildiğimden bunun eksik olduğunu tam olarak yakalayamayabiliyorum bazen. Dumbledore aslında birazcık ırkçıydı ve Grindelwald'la birlikte çoğunluğun iyiliği için bir şeyler yapma çabası içerisindeydi. Yani tabii ki Grindelwald kadar karanlık bir yüzü yoktu ve ondan bazı noktalarda ayrışıyordu. Ama aslında onun bir şeylerin tersine gittiğini anlaması kız kardeşin ölümüyle falan oluyor. yedinci kitapta bayağı sayfalarca anlatılıyor. Hatta Rita Skeeter tarafından kaleme alınmıştı. Ama filmlerde bunu göremiyoruz. Yani küçük bir Aberforth'u falan görüyoruz. Albus'un kardeşi. İşte Ariana'dan birazcık bahsediliyor falan filan ama tabii ki çok büyük geçiştirmeler bilmem neler. Dumbledore'un karakterine şöyle yanlış yansıldığını düşünüyorum. Dumbledore böyle biraz kaçık, böyle sakin, aşırı relax, chill falan bir adamdı. Ama filmlerde hep bir yere koşuşturuyor ya da hep ciddi, iğrenç bir suratı var. Yani kaçıktı, gerçekten manyak bir adamdı. Ama onu göremedik filmlerde hiç. Dumbledore'u ilginç yapan bütün şeyleri dışarıda bırakmışlar gibiydi. Yani hepimiz Ateş Kadehi'ndeki "Did you put your name in the gold of fire, Harry, Harry" sahnesini hatırlarız. Ve kitapta bu cümle "Ateş Kadehi'ne ismini sen mi koydun?" diye sordu Dumbledore sakince, sakince şeklinde olduğu için bu inanılmaz uçurum beni çok rahatsız etti. Yani herkes rahatsız etmiştir. Yıllardır geyiği dönen bir şey zaten. Harika müzik. Gidin artık ya.
Sanıyorum aşağı park ettiler.
Kitaplarda benim en çok hoşuma giden şeylerden birisi hortkuluklarla aslında önceden karşılaşmamız ama onların hortkuluk olduğunun farkında olmayışımız. Beşinci kitapta Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda Molly Weasley önderliğinde Grimmauld Meydanı on iki numarayı temizlerken Harry, Hermione, Ginny, Ron vesaire. Ee, bir cümlede şöyle bir şey geçiyor. Hiç kimsenin açamadığı bir madalyon. Bu madalyon hortkuluk olan madalyondu ve ta beşinci kitapta bundan bahsediliyordu. Diğer bir örnekte Harry, Melez Prens'e ait olan iksir kitabını ihtiyaç odasına saklamaya gittiği zaman kitabı koyduğu yeri hatırlamak için bir büst, onun üzerine bir peruk ve onun üzerine de bir taca benzer bir şey koyuyor. O taca benzeyen şey de kayıp diyadem. Seriyi bitirip baştan okuduğun zaman oha oluyorsun. Bence bunu düşünüp de hikayenin içine yedirmek gerçekten büyük bir zeka ürünü ya da benim standartlarım çok düşük. Melez Prens kitabından bahsetmişken bu kitapta Hermione özellikle kafayı çok takıyordu. Kütüphanede bütün gün işte Melez Prens'in kim olabileceğiyle ilgili şeyler araştırıyordu. Hatta bununla ilgili Harry ile sürtüşmeleri falan olmuştu. Yani bu kitapta bayağı yer kaplayan bir şey. Ama filmin sonunda, bu arada filmin ismi Melez Prens, yani ben Melez Prens'im gibi böyle bir anda bitti her şey. Bence bu da inanılmaz saçmaydı. Bir diğer konu Animaguslar. Kitapları okumayan birisi Animagus neydi ya, Animagus hatırlamıyorum ben falan gibi bir cümle kurabilirler. Çünkü filmlerde Animagus'un ne olduğuyla ilgili hiçbir açıklama yoktu. James çatalaktı. Nasıl? Animagus kendini bir hayvana çevirebilme büyüsü ve bu büyü gerçekten çok çalışılması gereken bir büyü. Yani öyle kolay yapılabilen bir büyü değil bu. Çapulcuların Animagus olma hikayesi mükemmel mesela. Lupin bir kurt adam olduğu için ve her dolunayda kurt adama dönüştüğü için bizim çapulcular da onu yalnız bırakmamak için bu büyüyü öğreniyorlar ve Animagus oluyorlar. Friendship goals. Yani dediğim gibi Animaguslarla ilgili filmlerde hiçbir açıklama, hiçbir şey yoktu. Sadece onlar hayvana dönüşebiliyorlardı ama nasıl? Başka büyücüler bunu yapabiliyor mu falan filan hiçbir şey yoktu. Aynı zamanda size Animagus olan başka birinden bahsedeyim. Rita Skeeter. Rita Skeeter ilk kez Ateş Kadehi filminde ortaya çıkan Gelecek Postası'nın gıybet köşesini yazan <laughs> X O X Rita Skeeter. Bir e, hanımefendi. Büyücülük dünyasındaki bütün dedikodulara ve bütün sansasyonel olaylara hakim olması, onları bir şekilde öğrenmesi çok ilginç geliyordu herkese. Bunu yapabilmesinin sebebi onun kayıt dışı bir animagus olmasıydı. Bir animagus olarak böceğe dönüşüyordu ve oradan oraya uçarak gizlice insanları dinleyerek bu büyücü dünyasındaki olaylardan haberdar oluyordu. Ama zaten yani <laughs> filmlerde gelecek postası ve Rita Skeeter'ın köşesi ve onun ortaya çıkardıklarıyla ilgili de doğru düzgün bir şey olmadığı için bu da bir eksiklik yaratmamıştır herhalde. Gerçekten sinirlerimi bozan ve gerçekten çok büyük bir mantık hatası olan bir mevzuda Harry'nin son filmde kırılan asasını mürver asayla onarmamış olması. Yani şimdi Harry son filmde asasını onarmadan mürver asayı kırdı attı. Şimdi ne yapacak? Yani gidip yeni asası mı onu seçecek? dört bin küsür sayfayı yirmi saate sığdırmaya çalıştıklarından ya attıkları çok fazla karakter var, kestikleri çok fazla karakter var ama yani Harry'nin evleneceği kadını neden tanıtma gereği duymadınız filmlerde? Ginny kitaplarda o kadar popüler, o kadar komik, işte badass falan bir kızken filmlerde gerçekten tam bir moron. Aynı şekilde ben Harry'nin de doğru yansıldığını düşünmüyorum. Size tek bir mimikle Harry'nin nasıl bir karakter olduğunu göstereceğim. <laughs> Harry o kadar sesi, o kadar hazır cevap, o kadar ironik konuşan bir karakter ki bunu neden bu şekilde lanse etmediklerini merak ediyorum filmlerde. Çok daha ilgi çekici ve çok daha sevilebilir bir karakter olabilir. Yani onların birlikte olan ilişkilerinden çok kendi ayrı ayrı karakterlerinin doğru yansıtılması gerektiğini düşünüyorum. Yani tabii ki romantik komediye dönsün bu falan filan gibi bir arzum yok ama yani Ginny ile Harry'i birlikte görmesek bile, onun ilişkilerini görmesek bile Ginny'yi ayrı, Harry'i ayrı oldukları gibi görebilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mesela Ginny ile Harry'nin altıncı filmde şöyle bir sahnesi var. Oturuyorlar, işte Ginny diyor ki bana güveniyor musun? Gözlerini kapat. Harry kapatıyor. Gidiyor muffin yediriyor falan. Benim bildiğim Ginny o muffini alır ve
And I'm gonna need you to put them way up inside your butthole, Morty.
In my butt?
Put them way up inside there as far as they can fit.
Oh, jeez, Rick.
aynı şekilde Harry ile Ginny'nin ilk öpüşmesi de çok awkward'dı. İnanılmaz kötü bir sahneydi. Gerçekten izlerken onlar adına utanıyorum. Çok kötü. Filmde bahsi bile geçmeyen karakterler var. Onlardan birisi Winky. Ev cini Winky, Barty Crouch Senior'ın e, cini ve Ateş Kadehi'nde Dünya Kupası'nda ölüm yiyenler tarafından işte karanlık işaret e, gökyüzüne çizildiğinde suçlu olarak Winky'yi yakalıyorlar. Elinde asayla ormanda bulunduğu için aslında tabii ki onun bir suçu yok. Bu olaydan sonra Winky Hogwarts'a gidiyor. Orada işte mutfakta çalışıyor falan filan ve alkol sorunu oluyor. Alkolik oluyor. <laughs> Bu olaylarla bağlantılı olarak da Hermione Ev Cini Refahını İlerletme Topluluğu adı altında bir hareket başlatıyor ve bu Hermione'nin karakteriyle ilgili çok önemli bir detay. Evcinlerin haklarını savunmak, işte Ron'la sürekli bu konuda tartışmaları, sürtüşmeleri. Hatta Hermione ile Ron'un ilk öpüşmelerinin sebebi de bu. Şöyle ki son filmde Ron bir anda duruyor ve diyor ki bir saniye diyor, hani ev cinleri var mutfakta çalışan. Onlara ne yapacağız? Onlara da haber vermemiz gerekiyor. Savaş var falan diyor. Harry de diyor ki ne yani onlara bizim için savaşmalarını mı söyleyeceğiz? Ron da diyor ki hayır, başka Dobby'ler olsun istemeyiz değil mi? Onlara kaçmalarını söylememiz gerekiyor diyor ve Hermione gidip Ron'u öpüyor. Ya ilk öpüşmeleri böyle oluyor. Bu bence çok güzel bir build-up'tı. Ama Ron'un bu görüşüne rağmen ev cinleri Hogwarts'ta savaşıyorlar. Hatta Kreacher önderliğinde savaşıyorlar ve Kreacher'ın boynunda da o madalyon oluyor. Filmde olmayan, hiç adı geçmeyen, bahsedilmeyen karakterlerden birisi Peeves. Bence Peeves mükemmel bir karakter. Yani tamam çok önemli falan değil ama olsaydı yani filmin komedi unsurunu büyük ölçüde karşılayabilecek bir karakterdi. Özellikle beşinci filmde Fred ve George süpürgelerini atlayıp okulu terk ettiklerinde hiç kimseye boyun eğmeyen, işte herkese ters davranan Peeves onlara selam veriyor ve onların görevini sürdürüyor Umbridge'e karşı. Bu arada Fred ve George demişken Fred ve George'un şaka dükkanı açmak için parayı nereden bulduğunu hiç sorguladınız mı? Harry üç büyücü turnuvasından kazandığı ödülü Fred ve George'a veriyor bu şaka dükkanını açması için ama filmlerde yine bahsedilmeyen noktalardan birisi. Ateş Kadehi filminde eksikliklerden çok yanlış aktarılmış şeyler çok fazlaydı. Mesela Beauxbatons ve Durmstrang öğrencilerinin tek cinsiyet olarak gösterilmesi. Gerçekten bu nasıl bir cinsiyetçilik? Korkunçtu. Ateş Kadehi'ndeki labirente gelecek olursak, yani sadece koşuşturmadan ibaret değildi. İnanır mısınız arkadaşlar? O labirentin içinde bir sürü test, sihirli yaratıklar, sfenksler, bilmem neler falanlar vardı yarışmacıları challenge'layacak. <laughs> Ama filmde sadece oradan oraya koşuşturma şeklinde göstermişler. Bir şekilde de labirentin ortasına kupayı alıyorlar. Yay! Ve ikinci görevde Harry'e Galsamotunu verenin Neville değil Dobby olması gerekiyordu ama hey hadi son filmde ölene kadar Dobby'nin varlığını unutalım. Bayağı mizaha döndürülen bir olay var ki gerçekten komik olamayacak kadar <laughs> trajik bence. Harry'nin gözlerini annesinden alması. Sen farklı farklı filmlerde farklı farklı insanlara bu cümleyi söylet ama Lily'nin çocukluğunu oynayacak olan, yani gerçekten repliği bile olmayan bir kızı mavi gözlü seçeme. Bu kadar mısınız ya? Bu musunuz yani? Tamam yani Harry'nin gözlerinin aslında yeşil olması gerekiyordu zaten ama işte ilk filmlerde lens takmaya çalışmışlar, olmamış bilmem ne falan filan. Tamam mavi, okey, onda okeyiz. Ama kapkaraydı. Lily'nin çocukluğunu oynayan küçük kızımızın gözleri kapkaraydı. Yani bunu yapmayabilirdiniz, anlıyor musunuz? Bu kadar özensiz olmayabilirdiniz. Gerçekten artık her annenden almışsın gözlerinin lafını duyduğum zaman cenin pozisyonunda ağlamak istiyorum. Beşinci filmde Harry Bellatrix'i kovalarken ona Crueltus laneti yapmaya çalışıyordu. Yani bu filmde var mıydı çok emin değilim. Galiba yoktu. Ama Bellatrix ona dalga geçiyordu. Gerçekten kastetmen gerekiyor Harry diyerek. Son kitapta Harry Hogwarts'a girdiğinde görünmezlik pelerinin altındayken Amius Carrow'la Profesör McGonagall arasında geçen bir şey şahit oluyor. Amius E, McGonagall'ın suratına tükürüyor ve Harry o kadar sinirleniyor ki görünmezlik pelerini altından çıkıyor ve Cruetus laneti uyguluyor. Sonra diyor ki Bellatrix haklıymış, gerçekten kastetmen gerekiyor. Bu niye yoktu? Ben bunu görmek istiyordum. Harry'nin başarılı bir şekilde affedilmez lanet uygulamasını görmek istiyordum. Ama bu da yoktu. Zaten ne vardı ki? Peki biraz Voldemort'la Draco'nun sarılmasından <laughs> bahsedebilir miyim? Gay. O kadar karakter dışı, o kadar <laughs> saçma sapan bir sahneydi ki. Beşinci kitapta Hermione, Harry ve Ron'un Saint Mungo Sihirsel Hastalıklar Hastanesi'ni ziyaret ettiği bir bölüm vardı ki burası çok önemliydi. Şu açıdan önemliydi çünkü Neville'in anne ve babasını görüyorduk. Bellatrix'in işkencelerinden sonra akıl sağlığını yitiren Neville'in annesini ve babasını görüyorduk. Orada tanışıyorduk onlarla. Aynı zamanda ikinci filmdeki karanlık sanatlara karşı savunma öğretmeni olan Gilderoy Lockhart'ı görüyorduk. Hatırlarsanız bir unutturma büyüsü ters tepmişti ve o da akıl sağlığını kaçırmıştı. Onunla karşılaşmak çok değişik bir sürprizdi. Ben bu videoyu <laughs> devam ettirirsem üç günü falan sürecek. Çünkü çok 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 fazla eksiklik var. Yani bütün filmleri toplasanız aslında tek bir kitabın fragmanı falan olur anca. Şöyle özetlersek en nefret ettiğim ve en kötü film Melez Prens'ti bence. En sevdiğim film de Azkaban Tutsağı. Azkaban Tutsağı ile ilgili hiçbir şey söylemedim ben galiba Animaguslar dışında. Zaten ilk üç film çok katmanlı, inanılmaz komplike falan değildi. O yüzden sinemaya daha kolay aktardıklarını düşünüyorum. E bunu yansıtamamaları da biraz normalmiş gibi geliyor ama çok güzel bir hikaye var. Gerçekten hiçbir boşluğu, uç, açık ucu olmayan bir hikaye var. O yüzden bu şekilde harcanması bizi rahatsız ediyor çok doğal olarak. Yani filmleri bayağı kötüledim ama cast seçiminin ve mekanların falan bayağı başarılı olduğunu düşünüyorum. Sadece hikaye konusunda çok büyük eksiklikleri vardı. Bu cast'la bir dizi çekmiş olsalardı böyle bir milyon sezon falan <laughs> sürecek. Çok güzel bir yapım ortaya çıkmış olurdu. Yani büyük ihtimalle yarısından bile bahsedemedim eksikliklerini ama benim aklıma gelenler şimdilik bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Sizin de hislerinize tercüman olmuşumdur. Beğendiyseniz beğenin. Katılmadığınız ya da katıldığınız şeyler varsa yorum atın. Onun dışında abone olun. Yani sanırım sitede yapabileceğiniz opsiyonlar bu kadar. Benim söyleyeceklerim de bitti. Sonraki videoda görüşmek üzere.